Bilgi standart kağıt ölçüleri A bir, A iki, A üç, A dört, A beş şeklinde devam ediyormuş. Ardışık iki kağıttan sayısı küçük olanın alanı büyüğünün iki katıdır. Evet, küçük olan sayısı küçük olan büyüğünün iki katı. Örneğin şurası A üçün alanı neyse A ikinin alanı bunun iki katıymış. Diyor ki ayrıca ardışık iki kağıttan büyüğünün kısa kenarı küçüğünün uzun kenarına eşittir. Örnekte var arkadaşlar burada. Büyüğünün kısa kenarı, büyüğünün kısa kenarı, evet şurası büyüğünün kısa kenarı, küçüğünün uzun kenarına eşittir. Yani şu ikisi birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir. Alanları da birbirinin iki katıdır. Dikkat edersen bunun alanı altı yüz, bunun alanı üç yüz. Sonra diyor ki buna göre en küçüğü A beş olmak üzere ardışık dört çeşit kağıtla. Evet arkadaşlar, en küçüğü A beş ise benim kağıtlarım diğerleri bundan büyük olacak. E, A beş diyorum. Diğeri bundan büyükse A dört olur. dört tane kağıt olduğuna göre A üç, A iki. Benim kağıtlarım bunlar arkadaşlar. Şimdi e, her birinden en az bir tane kullanılmak şartıyla kartların birleştirilmesiyle oluşacak en küçük karenin alanı nedir? Şimdi kartlar birleştiriliyor. Bir e, ne oluşuyor arkadaşlar? Kare oluşuyormuş. Demek ki bir ekok sorusu hemen aklıma geldi. E, ben şunların bir alanlarını bulayım arkadaşlar. Şimdi e, ben neyi biliyorum arkadaşlar? E, A beşin boyutlarını biliyorum. A beşin boyutları on beşe yirmidir. on beş virgül yirmidir. E, A dördün de biliyorum arkadaşlar. yirmiye otuzdur. Hemen şöyle bir yorum yapalım arkadaşlar. Birinin uzun kenarı diğerinin kısa kenarı oluyorsa A üçün kısa kenarı da otuz olmalı. Peki uzun kenarı hakkında yorum yapamıyorum. Burada alan devreye girecek arkadaşlar. Diyorum ki şu ikisinin çarpımı arkadaşlar üç yüzdür. Şu ikisinin çarpımı altı yüzdür. Yani iki katı. Sayısı küçük olan büyük olanın iki katı oluyor. E demek ki bu uzun kenarı neyse alanı da yüz, bin iki yüz olacak arkadaşlar. Yani altı yüzün iki katı. Şunun alanını da bakalım hemen. iki katı iki bin dört yüz olacak. E bunlardan faydalanarak ben kenar uzunluklarını bulabilirim arkadaşlar. otuzla neyi çarparsam bin iki yüz olur? kırkı. O zaman bu kenarı kırk. Peki bunun uzun kenarı kırk ise A ikinin kısa kenarı kırktır. Peki kırkla neyi çarparsam arkadaşlar iki bin dört yüz olur? altmışı. Demek ki bunun kenarı da uzun kenarı da altmış. E peki ben e, kenarlardan yola çıkarak bir kare üreteceksem, e, karenin iki kenarı birbirine eşitse elimde on beş, yirmi, otuz, kırk ve altmış var. Demek ki benim istediğim karenin bir kenarı bunların hepsinin ortak katı olacak. Çünkü hepsi en az bir kez kullanılacak. Yani on beşin, yirminin, otuzun arkadaşlar, kırkın ve altmışın ortak bir katı olmalı benim oluşturacağım karenin bir kenarı. E, bunların en küçük ortak katı da arkadaşlar yüz yirmidir. E peki bir kenarı yüz yirmi ise karenin diğer kenarı da yüz yirmidir. O zaman yüz yirmi çarpı yüz yirmi diyorum. on iki ile on ikiyi çarptım. yüz kırk dört. iki tane sıfır ekledim sonuna arkadaşlar. Ne geldi? on dört bin dört yüz geldi benim karemin alanı. on ikinci sorumla devam ediyorum. Ayşe Hanım misafirleri için yukarıda ölçüleri verilen tepsiye ıslak kek yapacaktır. Bu keki kenarları tam sayı olan kare şeklinde dilimlere ayıracaktır. Evet arkadaşlar, şöyle dilimlere ayıracak ve bu dilimler kare olacakmış arkadaşlar. Hemen mantığım şunu anladım arkadaşlar. Demek ki şu kenar bu kenara eşit olacak. E o zaman ayıracaksa arkadaşlar elli dördün bir böleni olacak. E burası da on sekizin bir böleni olacak. O zaman e, bir kenarları, yani karenin bir kenarı elli dört ile on sekizin ortak böleni olacak. Sonra devam edelim. Buna göre dilimlerin kenar uzunlukları beş santimetreden büyük ve misafir sayısı da en az beş olduğunda Ayşe Hanım bu şartlara uygun dilimlerle dilimlere yapma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar diyeceğim ki şuranın bir kenarı on sekiz ile elli dördün e, ortak böleni olacaktı. Acaba on sekiz ile elli dördün ortak böleni nedir? bir ikisinin ortak bölenidir arkadaşlar. iki de ikisinin ortak bölenidir. üç de ikisinin ortak bölenidir. dört e, ikisinin ortak böleni değildir arkadaşlar. beş de değildir. altı ikisinin ortak bölenidir. E, dokuz var arkadaşlar ikisinin ortak böleni. Bir de on sekiz var. Şimdi olası durumlarımın sayısı bunlar arkadaşlar. altı tane olası durumum var benim. Peki bunlardan hangileri benim istediğim? Şimdi diyorum ki öncelikle beş santimetreden büyükse bir, iki, üç olamaz. İlk durumdan bunları eledim. İkinci durum, misafir sayısı en az beş kişi. Şimdi diyorum ki on sekiz ayırsa e şurası tek parça olacak. Burası da üç parça olacak. Yani şöyle durumlar olacak arkadaşlar. E kaç kişiye yeter bu parçada? bir, iki, üç kişiye yeter. O zaman beş kişi ise bu da olmaz. E dokuz olursa arkadaşlar burayı iki parçaya ayırır. dokuz olursa arkadaşlar burayı altı parça ayırır. E altı kere üç on sekiz tane parça olur. Tamam, yeter. O zaman iki tane de benim istediğim durum var. O zaman diyorum ki iki bölü altı, her iki tarafı ikiye bölersek cevabımız Adana gelir arkadaşlar. on üçüncü sorumla devam ediyorum. Birim karelere ayrılmış zeminde oynanan eğitsel oyunda yarışmacı bir sayı ile oyuna başlar ve aşağıdaki kurallara uygun olanlarını seçerek oyunu oynar. Örnek vermiş, demiş ki yukarı yukarıda yöndeki birim sayısı kuvveti olur. Aşağı yöndeki her birimde bir defa karekök alınır.
Sağa gittiği birim sayısıyla çarpılır, sola gittiği birim sayısına bölünür. Örnekte vermiş. N'den M'den başlamış arkadaşlar. M üç olsun demiş. iki birim sağa gittiği için iki ile çarpmış. Sağa gidince çarpılır diyor. Sonra iki birim yukarı gittiği için evet arkadaşlar yukarı birim sayısı kuvveti olur. iki birim gittiği için ikinci kuvvetini almış. Sonra dört birim sola gelmiş. Sola gelmişse bölünür diyor. dörde böldüm. Bir birim aşağı gitmiş. O zaman diyor ki aşağı yöndeki her birimde bir defa karekök alınır. Bir defa gittiği için bir defa karekök almış. İşlemleri yapmış. Cevabı üç bulmuş arkadaşlar. Bana da diyor ki A noktasında iki ile oyuna başlayan oyuncu B noktasında hangi sayıya ulaşır? Evet, A noktasında iki ile oyuna başladık arkadaşlar. İlk olarak bir, iki, üç birim sağa gittim. Sağa gidilirse çarpılır. iki ile üçü çarptım. altı. Çarpmadan da yapabilirsiniz. Yaparak, çarparak da yapabilirsiniz. iki birim yukarı gelmiş arkadaşlar. Yukarı gidiyorsa kuvveti olur. Yani altı üzeri iki arkadaşlar. altı üzeri iki nedir? otuz altıdır. Sonra iki birim sola gitmiş arkadaşlar. Sola giderse bölünür diyor. Kaça bölünür? iki birim gittiğim için ikiye böldüm arkadaşlar. on sekiz geldi. Şu an sayım on sekiz. E sonra iki birim yukarı gittim arkadaşlar. Yukarı gidiyorsa birim sayısı kuvveti olur. Yani on sekiz üzeri iki olur. Şimdi on sekizin ikinci kuvvetini almıyorum çünkü işime yaramıyor. Sonra bir, iki, üç, dört birim sağa gelmiş. O zaman dört ile çarpacağım arkadaşlar. Sonra diyor ki bir birim aşağı gitmiş. Aşağı giderse nesi alır arkadaşlar? Karekökü. Bir defa gittiği için bir tane karekökü alacağım. Şimdi bunları kökten dışarı çıkaracağım arkadaşlar. Öncelikle dört dışarı iki olarak çıkar arkadaşlar. on sekizin karesi şuradaki kare karekök götürür. Bu da on sekiz olarak çıkar dışarı. iki ile on sekizi çarptım. otuz altı geldi arkadaşlar. Şimdi size bir tavsiye arkadaşlar. Bu tip sorular denemenin en kolay soruları olur genelde. Çünkü sana burada yapacağın her şeyi söyler. Tek yapman gereken buradaki kurallara uymak arkadaşlar. Bu kuralları verip de bitirmez. Bir tane örnekle sana açıklar. Yani yapabileceği bütün iyilikleri sana yapar, soruyu sorar. Böyle soruları kaçırmayalım arkadaşlar. E, bu tip sorulara Milli Eğitim yakın zamanda önem veriyor. E, sınavda da çıkabilir büyük ihtimalle. Diyelim ve on dördüncü sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Aşağıda bazı şekiller ve bu şekillerin ifade ettiği işlemler verilmiştir. Örneğin demiş ki içine yazılan ifadeleri çarpar. üç ile A'yı çarpmış üç A. Mavi e, içine yazılan ifadeleri toplar. üç ile A'yı toplamış üç A. E, yuvarlağın içine de demiş ki içine verilen ifadelerin karelerini toplar. Örneğin üçün karesi dokuz. E, A'nın karesi A kare ikisini toplamış. Diyor ki e, olduğuna göre X yuvarlağın içinde, sarı topun içinde arkadaşlar, X, Y şeklinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bana neyi soruyor? Öncelikle ona bulalım. Diyor ki içine yazılan ifadelerin karelerini toplar. Yani bana e, A değil arkadaşlar, X'ti.
X kare artı y kareyi soruyor demek ki. Eşittir diyor. Soru işareti. Şimdi bana neyi vermiş? E, kırmızının içinde x ile y'yi vermiş. İfadeleri çarparmış. He. O zaman x çarpı y de arkadaşlar on dokuzmuş. Dursun elimizde. İçine verilen sayıları ne yapardı? Toplardı. O zaman x artı y de arkadaşlar ne geldi? on geldi. Şimdi biz e, çarpanlar, cebirsel ifadeleri işlerken bu tip sorular çözdük arkadaşlar. İki terimin toplamının karesi, iki terimin farkının karesi, işte çarpanlara ayırma, özdeşlikler, bu tip soruları çözdük. Sadece ne yapmış? Değişik sembollerle göstermiş, soruyu yeni nesil yapmış. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Biz böyle sorularda her zaman x artı y ya da x eksi y gördüğüm ifadenin karesini alırım arkadaşlar. Eşittirin bu tarafının karesini alıyorsam diğer tarafının da karesini almalıyım ki eşitlik bozulmasın. Evet, bu tarafın karesini aldım arkadaşlar. Birincinin karesi x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki x y arkadaşlar. İkincinin karesi artı y'nin karesi eşittir. Ne geldi arkadaşlar? onun karesi. onun karesi nedir arkadaşlar? yüzdür. Şimdi illaki burada benim bildiğim bir ifadeyi bana vermiştir arkadaşlar. Burada neyi vermiş? X çarpı y'yi vermiş on dokuz. O zaman ben şuraya on dokuz yazabilirim. Peki iki çarpı on dokuz nedir arkadaşlar? otuz sekiz. E, artı otuz sekiz diğer tarafa nasıl geçer arkadaşlar? Eksi otuz sekiz geçer. O zaman şurayı karşı tarafa gönderdim arkadaşlar. Burada ne kaldı? X kare artı y kare kaldı. Yani bana sorulan şey, benim istediğim şey eşittir. Diğer tarafta ne kaldı arkadaşlar? E, yüzden otuz sekizi çıkarırsak altmış iki kalır. O zaman cevabım Denizli gelir arkadaşlar. on beşinci sorumla devam ediyorum. A, B, C, D birer doğal sayı olmak üzere e, kareköklü sayıların kurallarını vermiş arkadaşlar burada. Sonra bana diyor ki basınç birim yüzeye dik etki eden kuvvete basınç adı verilir. P harfiyle gösterilir. E, katıların basıncı cismin ağırlığının yüzey alanına bölünmesiyle bulunur. Burada söylüyor. Sonra burada diyor ki K L M'nin e, kütleleri ve temas yüzeyleri verilmiş tabloda. Buna göre diyor K L M maddelerinin yere yaptıkları basınçlar aşağıdaki grafiklerin hangisinde doğru olarak gösterilmiştir? O zaman ben ne yapacağım arkadaşlar? Kütlelerini temas yüzeylerine böleceğim arkadaşlar. K'nınkini bulalım hemen. K eşittir diyorum. Kütlesi ne kadar K'nın arkadaşlar? otuz altı. O zaman diyorum ki otuz altı bölü kök on iki. Arkadaşlar kök on ikiyi ben dört çarpı üç yazarım. dört dışarı iki olarak çıkar. O zaman iki kök üçtür. Diyorum ki otuz altı bölü iki kök üç. Şimdi payda da kök olsun istemiyorum ben. O zaman kök üçte genişletiyorum bunu. K değerim otuz altı Karekök üç bölü iki çarpı kök üç ile kök üçün çarpımı üçtür arkadaşlar. iki kere üç altı, otuz altıya böldüm. otuz altıyı altıya böldüm altı. O zaman K değerimin basıncı arkadaşlar ne çıktı? altı kök üç. Peki şurada altı kök üç acaba nerede? Onu bulmak istiyorum. altıyı içeri otuz altı diye aldım arkadaşlar. otuz altı ile üçü çarptım yüz sekiz. Yani K değerim yüz sekizdir kök içinde. Peki yüz sekiz nedir arkadaşlar? ondan büyük, on birden küçüktür. Hemen bakalım şıklara. ondan büyük, on birden küçük olacak. Evet, K değerim tam ona denk geliyor. O zaman benim cevabım olamaz. K değerim evet on ile on ikinin arasında, yani on ile on birin arasında. Şuraya bakıyorum. E burada da arkadaşlar aynı şekilde. Burada da aynı şekilde. O zaman şimdi diğerine bakalım. Hangisine bakalım arkadaşlar? M'ye bakalım. M'nin ağırlığı e, elli dört. O zaman diyorum ki şurada M'yi de yapalım hemen. elli dört bölü. Peki M'nin e, temas yüzeyi ne kadar? Kök yüz sekiz. E bunu otuz altı çarpı ben üç yazarım. otuz altı dışarı altı olarak çıkar. altı kök üçtür. O zaman diyorum ki altı kök üçe bunu ne yapıyorum arkadaşlar? Bölüyorum. E, yine aynı yukarıda yaptığım gibi aşağıda kök üç istemem ben. Kök üç ile çarparım bunları. O zaman benim M değerim elli dört kök üç bölü altı çarpı kök üç ile kök üçün çarpımı arkadaşlar üç. altı kere üç on sekiz. elli dördü on sekize bölersem arkadaşlar üç gelir. O zaman M değerim de üç kök üç olur. E aynısını şurada K'ya yaptım. Aynısını buna da yapıyorum. üçü içeri alıyorum. dokuz olarak dokuz kere üç yirmi yedi. Peki yirmi yedi neyin arasındadır arkadaşlar? beşten büyüktür. beşten büyüktür. altıdan küçüktür. O zaman M değerim beş ile altının arasında olmalı. Hemen bakıyorum buraya, M değerim dört ile altının arasında. E, A'yı elemiştim zaten, pardon. Şöyle çizeyim iyice. Evet, M değerim bir, sıfır ile ikinin arasında. O zaman bunu da eledim. M değerim dört ile altının arasında. M değerim dört ile altının arasında. O zaman olabilir. Şimdi L değerimi de aynı yöntemle bulacağım arkadaşlar. Ama şöyle bir mantık izlemek istiyorum ben. E, çözüm yolunu anladınız. Şimdi geliyorum şuraya. E, L'nin arkadaşlar şuraya bakıyorum. E, kütlesi daha küçük. İkisinin de temas yüzeyi aynı. Temas yüzeyi büyük olanın basıncı, temas yüzeyleri aynı. Kütlesi büyük olanın basıncı daha büyük olacak arkadaşlar. E bunun ikisinde temas yüzeyi aynı olduğuna göre kütlesi küçük olanın e, basıncı küçük olacak. O zaman L'nin basıncı doğal olarak ne olması gerekiyor? Küçük olması gerekiyor. E buraya baktım, L'nin basıncı büyük. O zaman D de olamaz. Cevabım Ceyhan gelir. İsterseniz de arkadaşlar aynı bu yolla çözersiniz. Cevabı yine bulursunuz.